Herkese merhaba çok sevgili Oyunologmania takipçileri, ben Ahmet Gözüten, yepyeni bir gündemi oyunu ile daha hepinizin karşısındayım. Her zaman olduğu gibi haftanın ayıklanmış haberleriyle hepinizin karşısında olacağım. Daha fazla uzatmadan diyeceğim ama anlatmam gereken bir şey var. Geçen hafta malumunuz yayın yapmadım çünkü taşındım, evde şuydu buydu falan derken hiç yayın yapma fırsatım olmadı. Daha doğrusu bir haftasında taşındım, öteki haftasında yerleştim. Ondan dolayı pek bir herhangi bir şekilde yayın yapma fırsatım olmadı. Yavaş yavaş aralığı kapatalım. Daha fazla uzatmadan neler oldu neler bitti onları geçelim. Geçtiğimiz hafta No Man's Sky çıkışını gerçekleştirdi. <clears throat> Ve oyun birçok kişide hayal kırıklığına neden oldu. Birçok kişi tarafından aslında şaşırılmayan, daha doğrusu beklenen bir sonuçtu. İnsanlar çok fazla şey bekliyorlardı, hele ki ilk tanıtıldığı dönemde. İnsanlar bayağı bir vay valla mükemmel vesaire falan diye bekliyorlardı. Daha sonrasında böyle bir oyun çıkınca incelemelerde yere düşünce ister istemez böyle bir durum yaşandı ve bilgisayardaki portunun çok kötü olmasından dolayı birçok oyuncu tarafından da şikayet ediliyor. Sean Murray de oyunun yapımcısı garip garip cevaplar veriyor Twitter üzerinden oyunculara falan. Böyle garip bir oyun olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. Ancak buna rağmen Steam'de en iyi çıkış yapan oyun olmuş ve Sony'de PlayStation 4'te de en iyi çıkış yapan ikinci oyun olmuş. Bir numarada tahmin edersiniz ki Uncharted yer alıyor. Haftanın önemli olayı buydu. Onun dışında <clears throat> daha çok kafam şu an spor gündemine gidiyor. Her neyse. <laughs> Oyun gündeminde öyle Gamescom öncesi her zamanki gibi söylentiler vesaire falan bulunuyordu. Haberlerde biraz ondan ayıklanmış şekilde, hani onun daha az olacağı şekilde ayarlamaya çalıştım. Bakalım nasıl bir şey çıktı karşımıza, hep birlikte göreceğiz ve hemen ilk haberimize geçelim. Biliyorsunuz Ubisoft 30. yılı nedeniyle 7 ay boyunca 7 tane oyunu ücretsiz olarak vereceğini duyurmuştu. Şimdi yenisini duyurdu. Yeni oyunumuz Rayman Origins. Eğlenceli platform oyunu ki bir Legends'ın demosunu falan oynamıştım. Ki Origins'ten sonra gelen oyunda çok eğlenmiştim. 17 Ağustos'ta Uplay üzerinden oyunculara sunulacak. Valla ben almayı düşünüyorum. Buradan da duyurayım. Birçok kişi yararlansın. Sonuç olarak beleş oyun beleş oyundur. Fazla şeyini yapmaya gerek yok diye düşünüyorum. Rayman Origins dediğim gibi 17 Ağustos'ta Uplay üzerinden ücretsiz. Bir diğer haberimize geçelim şimdi de. <clears throat> Biliyorsunuz THQ yıllar öncesinde iflasını duyurmuş ve oyun markaları satışa çıkmıştı. Bunların büyük bir kısmını Nordic Games almıştı. The Darksiders serisi vesaire falan filan olsun.
Yani bir nevi THQ sahiplenmişti diyebiliriz üstü kapalı. Ve Nordic Games yeni bir duyuru yaparak adını THQ Nordic olarak değiştirdiğini duyurdu. Yani adında hem THQ'yu yaşatacak hem de kendisini yaşatacak. THQ'nun en son logosunu alıp o fontu kullanarak yanına Nordic'i ekleyip güzel bir logo çıkartmışlar ortaya. Ve bu basın açıklaması sırasında da şirketin 13 tane proje üzerinde çalıştığını da duyurmuş. Şu an 2 tane stüdyoları var. Bakalım ne yapacak? Nordic, THQ Nordic artık yeni adıyla konuşalım. Yani Darksiders'ın remaster'ını çıkartmışlardı sanırsam. Definitive Edition mıydı? Galiba Definitive Edition. Şu anki isimleri ne kadar böyle THQ'nun alt firmasıymışmış gibi görünse de iyi işler yapacağı benziyor. Bakalım zaman gösterecek tabii ki neler olup biteceğini. Umarım Nordic THQ'nun şahlandığı, THQ'nun en tepede olduğu dönemlerdeki gücünü geri getirmeyi başarır. Bir diğer haberimize geçelim. Bu bir dedikodu tabii ki. Rockstar Games hakkında. Şimdi 7 Eylül civarında PlayStation Meeting etkinliği yapılacak ve bu etkinlikte PlayStation Neo gibi duyurular bulunacak. Ancak belli dedikodular da Rockstar Games'in bu PlayStation Meeting'e katılıp belli projelerin duyurması. Şimdi hafta içerisinde olan bir başka gelişmeyi de bu arada aktarayım sizlere. Take-Two yani Rockstar Games ve 2K Games'in çatısı altında bulunduğu firmadır. Take-Two yani daha üst seviyede. Yani ikisi şöyle anlatayım. 2K ve Rockstar Games Take-Two'nun alt firması. Ve finansal raporları açıkladılar ve belli projeler üzerinde çalıştığını duyurulmuşlardı. İnsanlar acaba ne olacak diye bekliyor çünkü Rockstar Games'in birçok serisi var. Birçok kişi birçok oyununu bekliyor. Bundan dolayı oyuncular bir heyecana kapıldı. Ve Twitter üzerinden de Tidux, ki daha önceki sızdırma olayı da bilinen bir kullanıcı, Rockstar Games'in PlayStation Meeting'e katılacağını duyurdu. Açıkçası bana da mantıklı geldi. Hatırlarsanız GTA 5'in duyurusunu PlayStation'ın E3 sunumunda yapmışlardı. Sene 2013'te, yani 2013'te duyurusunu yapmışlardı. E3 2013 emin değilim. 2014'te olabilir. 2013'te konsollara çıktı. 2014'te yeni nesil konsollara gelmişti. E3 2014'teydi. Duyurusunu yapmışlardı. Neden olmasın diyorum. Umarım da olur ve Rockstar Games'ten sevdiğimiz serilerin devamını görebiliriz ki benim gönlümden geçen özellikle Bully ya da Bully. Bilmiyorum. O kadar çok farklı söyleniş oldu ki İngilizce kelimeleri ben de nasıl söyleyeceğimi şaşırıyorum ve diğer başka beklediğim oyun da Midnight Club'tır bu arada. Özellikle Dub Edition'ı çok severim. Onu da başka bir söyleyeyim. Şimdi ise yurdum insanı tarzında bir haberimiz var. Daha önce GTA San Andreas'ta şehit konvoyu görmüştük. Modlu vesaire falan. Şimdi de bir düğün gördük. Almışlar Tofaşları modellemişler. Gelin arabasını süslemişler. Havlular falan filan asmışlar. Bayağı bildiğimiz Kartallı, Passatlı, Civic'li bir GTA 5 düğünü yapmışlar. Videoyu tabii ki alta koyacağım. 35 dakikalık video, yani neden böyle bir çılgın düğün denemesi yaptıklarını ben de anlayabilmiş değilim ama ya böyle bir düğün olmuş yani, hani Star Wars temalısı var da neden GTA 5 üzerinden olanı olmasın demişler ki herhalde böyle bir karara varmışlar. Bu da böyle ilginç bir düğündü. <clears throat> İşte şimdiki haberimde son dönemde biliyorsunuz spor kulüpleri, özellikle futbol takımları bunlar. Daha doğrusu özellikle futbolda faaliyet gösteren takımlardan bahsediyorum. E-spor alanında da belli işler yapmaya başlamışlar. Kimisi kendi takımını kuruyor, kimisi diğer takımlar alıyor. Ki ülkemizde Beşiktaş tabii takım alarak kendi takımını kurmuştu. Takımın adını unuttum. Access değil de Access. Fenerbahçe de Access almayı planlıyordu bu arada. Hatta Beşiktaş bir de yani ilk takımı satın aldı. Daha sonra oyun hizmetlerini aldı. Beşiktaş oyun hizmetleri olmuştu yani. Öyle iki takım birden satın almıştı Beşiktaş. Fenerbahçe'de Access'i alacaktı ancak ülkemizde yaşanan son olaylar gereği olağanüstü kurul ertelendi falan, gündeme getirilemedi. Ondan dolayı Fenerbahçe takımını kuramadı. Şimdi ise Schalke, Valencia, Bayern Münih falan da ardından PSV Eindhoven kendisine yeni bir elektronik spor kulübü kuruyor. Birçok oyunda alan gösterecek ama şu an FIFA 17 için ilk başta oyuncu arayacaklarını açıkladılar. Tabii bunun için bir önce oyunun çıkması gerekiyor. Hayırlı olsun diyelim. Futbol takımlarının bu şeyde faaliyet göstermesi, bu alanda faaliyet göstermesi şaşırtıcı değil. Yani ki futbol takımlarının Formula 1 araçlarıyla yarıştığı etkinlikler var ki Galatasaray'ın da Formula 1 aracı vardı. Hatta bir keresinde birinciliği vardı diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Hani öyle bir şey varken neden elektronik spor alanında da böyle bir şey olmasın? Tartışılır. Şimdi elektronik spor, daha doğrusu e-spor spor mudur değil midir tartışmasını yapmayacağım. Spor orada biraz evrilmiş, yamultulmuş bir kavram muhtemelen.
Ondan dolayı ben bu şekilde kullanılmasına karşı değilim. Şimdilik sadece bunu söyleyeceğim ve bir diğer haberime geçeceğim. Elektronik spor demişken ülkemizin en büyük e-spor etkinliği TBF, LOL TBF daha doğrusu. Çünkü TBF deyince Türkiye Basketbol Federasyonu'na kadar gidebiliyoruz. Ülkemizin en büyük etkinliği, e-spor etkinliği olan League of Legends Türkiye Büyük Finalleri, Türkiye Büyük Finali, finalleri derken neyse, Türkiye Büyük Finali gerçekleştirildi gene dün. Ve Dark Passage 3-0'lık skorla Supermassive'i yenerek şampiyon oldu yaz sezonunda. Tabii ben bunu anlatmayacağım. Ana akım olayları almayı sevmediğimi bilirsiniz. Çok ilginç bir olay gerçekleşti etkinlik sırasında. Bir oyuncu, ya daha doğrusu oraya katılan bir seyirci kız arkadaşına evlenme teklif etti ve kız arkadaşı da evlenme teklifini kabul etti. Fotoğrafı muhtemelen sosyal medyada görmüşsünüzdür. O haberi de altta paylaşacağım sizlerle. Tribünde pankart açıp baya baya adam evlenme teklif etmiş. Yani futbol maçlarında bunu görmüştük. Basket maçlarında vardı. Bu hafta içerisinde eğer Şehir Spor Radyo'yu takip ederseniz orada buna benzer bir haberim olacak yine. Tabii oradaki olay bence biraz daha güzel. <laughs> Orada bir çifte sevinç var diyeyim size. Öyle bir spoilerımsı bir şey vereyim. Yani değil mi? İlginç bir haber. İlginç yerlerde ilginç evlilik teklifi görüyoruz. Hani ne kadar farklı bir yerde böyle bir spor müsabakası öncesinde böyle bir teklifte bulunması biraz klasikleşmiş olsa da e-spor etkinliğinde bunun gerçekleşmesi gerçekten ilginçti. Bu haberi de böyle koyduk. Pokemon Go yayınlandı. Her tarafı yaktı yıktı. Ama onun yanında geliş çıkmış bir oyun daha vardı. Pokemon Uranium. Pokemon Uranium 9 yıldır gelişiyor ve hayranlar tarafından hazırlanmış bir oyundu. Ve Pokemon Go'ya direkt rakip olarak bulunuyordu. İndirilme sayısı da 1,5 milyona ulaştı ki oynayanlar da gayet memnundu. Ancak oyun ani bir şekilde kaldırıldı. Ve oyunun resmi sitesi üzerinden bir açıklama yapıldı. İşte Nintendo'ya saygı duyuyoruz. İşte onlar bizim kaldırılmamızı istemediler. Hani çok büyük sıkıntı yaşatmadılar. Ancak bazı telif bildirimleri aldık ve daha fazla riske atmamak adına durumu oyunu kaldırma kararı aldık dedi. Tabi internetten APK'dır şudur budur derken belli şeylere erişebiliyor olsanız da oyun resmi olarak kaldırıldı. Üzücü bir durum, hani 9 yıllık bir emekten bahsediyoruz. Niye böyle bir şekilde bir anda yok olup gitsin ki? Yani bence düşünmeye değer bir konu.
Bir diğer haberimiz ise Mount and Blade Warband ile ilgili. İlk başta konsol sürümü ile ilgili geçeceğim. Sonra asıl habere geçeceğim. Konsol sürümü hazırlanıyordu biliyorsunuz. Yeni nesil konsolları gelecekti. PC çıkışından 6 yıl sonra 16 Eylül 2016'daki 2010'da çıkmıştı. PlayStation 4 ve Xbox One için çıkışını gerçekleştirecek. Oyun Avrupa'da 20 Euro'dan satışa sunulacakmış herhalde. 60 lira falan filan olur, bilmiyorum. Konsolda da biraz ilginç duracak gibi görünse de Nvidia Shield'da zaten bunun denemeleri az çok yapılmıştı. Ben nasıl bir sorun çıkacağını merak ediyorum. Bunu takip etmeyi düşünüyorum. İnşallah gene karşıma bunun satış rakamları vesaire ilgili haberler çıkar. Bakalım konsol oyuncuları Mount and Blade Warband hakkında neler düşünecek. Şimdi asıl haberimize geçelim Mount and Blade Warband ile ilgili. PC Gamer dergisi her yıl tüm zamanların en başarılı oyunları listesini yapar, hazırlar. Ve daha önce Mount and Blade'in ilk oyunu 90 ya da 90'larda girmişti diyorum. 91. sıradan girmişti yanlış hatırlamıyorsam bu listeye. Vakti zamanda 2011 olabilir, şimdi kafadan sallamayayım. Ama geçtiğimiz günlerde bakmıştım, hani çok uzun zaman olmadı. Şimdi ise Ali Erkin'in Twitter'dan açıkladığı bir fotoğrafta gördük ki PC Gamer dergisi bu sene hazırladığı listede Mount and Blade Warband'i 30. sıradan bu listeye sokmuş. Ki oyun zaten Steam'de oyunculardan, Steam kullanıcılarından en yüksek puan ilk 25 oyun arasında. Yani gerçekten sevindirici. Ülkemizden çıkmış bir projenin bu kadar başarılı olması, değer kazanması, bekleniyor olması, Bannerlord hala bekleniyor bu arada. Gerçekten sevindirici. 30 gerçekten ciddi ciddi bir rakam hani. Ya şimdi söz konusu oyunun ben AAA olarak nitelendirildiğini düşünmüyorum. TaleWorlds sonuçta tam bir %100 bağımsız geliştirici değil belki ama doğrusu bağımsız geliştirici diye geçiyor hani. Ama yaptığı oyunun etkisi birçok oyundan daha yüksek, başarısı vesaire falan derken hani bundan dolayı bu haber gerçekten sevindirici oldu. Bu arada internet üzerinden ulaşamıyoruz maalesef. Sadece PC Gamer'ın dergisinden çekilmiş fotoğrafları internet üzerinden bulabilirsiniz. Onun da haberini ben size alttan paylaşacağım. E-sporla ilgili haberlerim bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Ülkenin en büyük etkinliği LoL TBF demiştim e-spor alanında. Ülkenin en çok oynanan online oyunlarından, MMO, FPS'lerinden biri de şüphesiz Wolfteam. Ve Wolfteam Lenovo sponsorluğunda Lenovo Wolfteam Ligi'ni kurduğunu duyurdu.
Ya aslında yarışmalar bugün sona erecek ama ben gene haberi alayım, onu bir şekilde hallederiz. Katılan takımları söylüyorum. Tabii ki birçok elektronik spor etkinliğinin vazgeçilmezi olan iki ekibimiz Dark Passage HVA burada karşı karşıya gelecek. Crew Esports, BPI Gaming, Number One Esports, Bulls Esports, Deadly Shooters, Respect, HS, Ehli Beytler ve Ay Yıldız Team burada yarışacak. Ve kazanan 3 takımın oyuncuları 20.000 lira değerinde ödül kazanacak. Tabii bunun da farklı standartları var. İşte ilk başta 10 takım olacak. Her takım 2 kere birbiriyle yarışacak. İşte sona kalan 8 takım eleme mücadelesi verecek. İlk birinci 6000, 2 şey bir ödüller de şu şekilde. Birinci olan takım 6000 lira ve 5 adet Lenovo profesyonel oyuncu kulaklığı. İkinci olan takım 2500 lira, üçüncü olan takım da 1500 lira kazanacakmış. Ayrıca şampiyon olan takımın en iyi oyuncusu da Lenovo IdeaPad Y700 profesyonel oyun bilgisayarında sahibi olacakmış. Ve Twitch TV slash wolfteam ya da Taksim Wolfteam üzerinden de canlı olarak yayınlanacakmış. Ki siz bunu izlediğinizde muhtemelen yayın sona ermiş olacak. Ben de önümüzdeki hafta kimin kazandığını falan duyururum artık. Bu haberimiz de bu şekildeydi. Benim bilmediğim, bilip de göremediğim bir şey varsa o da Amiga Commodore 64 dönemidir. Ve bunları merak edenler için ya da özleyip de, daha doğrusu oynayıp da nostalji yapmak isteyenler için 2000 adet Amiga oyunu tarayıcı üzerinden oynanabilir hale getirilmiş. Archive.org isimli site ki bu sitelerin geçmişlerini saklayan bir sitedir normalde. Yaklaşık 2 adet 2000 Amiga oyununun olduğu doğrusu web arşivde, pardon, archive.org karıştırıyorum. Archive.org isimli sitede depolanarak oynamaya hazır hale getirildiği duyuruldu. 2000 kadar Amiga oyununun olduğu söyleniyor. Bubble Bobble, R-Type, Double Dragon gibi döneminin popüler oyunlarını da alıyormuş. Dediğim gibi ben Amiga dönemini kaçırdım. Commodore 64 dönemini kaçırdım. Ben hatta baya baya bir sonraları da arada Sega'lar falan filan bende kaynadı. Ama bu tip şeyler işte ise geçmişe dönmenizi sağlıyor. Yani emülatörle de uğraşmıyorsunuz. Açıyorsunuz tarayıcıyı, gayet rahat bir şekilde uğraşabiliyorsunuz ki emülatörleri severim ben, o ayrı mesele. Ya sonuç olarak şöyle bir şey elinizin altına sunulmuş. Oynamak isterseniz ben tabii ki haberi linkini aşağı atacağım. Geçelim son iki haberimize. As bayrakları as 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 sloganıyla oyun gezlerde duyurulan bir haber. Civilization 6 için İskitler ve Tomris Hatun duyuruldu. İskitler eski Türk topluluklarından biridir. Hatta Sakalar, İskitler, Alper Tunga diyeyim.
Çok net hatırlar. Alper Tunga öldü mü, ıssız Acun kaldı mı, yürek öçün aldı mı, emdi yürek yırtılır diyeyim, belki daha net anlarsınız. Alper Tunga'nın hüküm sürmüş olduğu, şu an konuşamıyorum. Her neyse. Alper Tunga'nın hüküm sürmüş olduğu İskitler oyunda yer alacak ve İskitlerin önemli hükümdarlarından da Tomris Hatun ki tarihteki ilk kadın hükümdar olarak bilinir kendisi de oyunda yer alacakmış. Yani sevindirici. Gene bizden bir parça buluyor olmak. Hele ki Alper Tunga gibi internet mimi olmuş bir karakterin devletini yer alması, kendisi yer almıyor maalesef. Çünkü Alper Tunga hakkında pek fazla bilgiye erişilemiyor. O da ayrı bir mesele. Lisede edebiyat almış herkes bu durumu uzun uzun illaki bilir. Yani bu haberde bu şekilde İskitler ve Tomris Hatun Civilization 6'da olacak. Civilization 6 21 Ekim'de PC için çıkışını gerçekleştirecek. Geçelim son haberimize, Pokemon Go ile ilgili. Aslında keşke yukarıda daha önce alsaydım ama haberleri biraz karışık oluyorum. Hani farklı kaynaklardan aldığım için onları sonra düzenlemeyi bazen unutabiliyorum. Bugün de biraz öyle olmuş. Her neyse. <clears throat> Pokemon Go çıktıktan sonra birçok site açılmıştı. Kimisi <clears throat> istatistikleri gösteriyor. İşte kimisi Pokemon'ların nerede olduğunu gösteriyor. Kimisi işte çeşit çeşit şeylerle yapıyor oyunla ilgili bağlantılı olarak. Oyunun yapımcısı Niantic de hile ve benzeri nedenlerden dolayı siteleri kapattırıyordu ki Pokemon'ların nerelerde çıktığını gösteren Pokevision sitesi kapatılmıştı. Ve şimdi ise pokeadvisor sitesi kapatıldı. pokeadvisor neydi? pokeadvisor <clears throat> oyuncuların istatistiklerini gösteren bir siteydi. Ya nasıl anlatayım size? Instagram için milyon tane site var ya, mesela Picor vesaire tarzı siteler. pokeadvisor da o tarz sitelerden biri. Yani göremediğimiz belli ayrıntıları görüyoruz. Doğrusu Picor vesaire istatistikleri falan göstermiyor. Bu açıdan alakasızlar ama bu şekilde yan bir site olmasına burada biraz da gönderme yapmak istedim. <clears throat> Ama birçok oyuncu tarafından tepki görmesinin sebebi mesela Pokevision gibi adaletsizliğe neden olmasın. Niye? Çünkü mesela Pokevision'a bakıyorsun. Aa bak burada bir Pokemon var diyorsun. Hemen yolunu değiştirip oraya gidip Pokemon'u rahatlıkla avlıyorsun. Nerede kaldı yürümek o zaman diye insana soruyorlar. Ama pokeadvisor sadece size istatistiklerinizi gösteriyor. Onun dışında herhangi bir şekilde işinizi kolaylaştırmıyor. Sadece kendi verilerinize kolayca ulaşıyorsunuz. Yani Niantic'in yapamadığını onlar yapmış. Ha belki Niantic'in böyle bir şey yapacağını düşünebiliriz. Yani düşündüğümüzde kalır. Bilmiyorum nasıl bir gelişme yaşanacak ama sonuç olarak Poke Advisor'da kapatılan siteler arasında yerini almış.
Bu haftalık haberlerimiz bu şekildeydi. Daha fazla uzatmanın alemi yok. Zaten her zamanki gibi yeteri kadar uzun bir programı elde ettiğimi düşünüyorum. Daha fazla uzatmadan bir sonraki bölümde, bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın.